İbn-i Cahdemül Hemedani diyor ki bir gün diyor Abdülkadir Geylani'nin hizmetçisi vardı diyor. Eve geldi ki hizmetçi ölmüş.
Evet.
O çok zoruna gitmiş. Bu Azrail bana haber etmeden gelip de bizim hizmetçinin canını alıyor.
Nasıl benim hizmetçimi öldürür?
Hemen Azrail'in peşine düşüyor. Azrail'in peşine düşüyor ve Azrail de diyor o gün mesaisini tamamlamış diyor. Aldığı canları almış diyor, bir sepete koymuş diyor, koluna takmış diyor, götürüyor yukarıya.
Islık çala çala gidiyor.
Teslim etmeye gidiyor. Fakat Şeyh Abdülkadir'in bir lakabi de bazdır. Şahin yani. Hiç önünden bir şey kurtulmaz, kaçmaz.
Kaçmaz.
Şahin hemen yolda yakalıyor.
Yakalar.
Yakalıyor ve Azrail'e diyor ki bizim hizmetçinin canını almışsın benden habersiz diyor.
Hı hı.
E diyor ki Allah diyor emir verdi ben de aldım diyor. Ver onu canını geri ver diyor. Vermem diyor. Verirsin vermem derken bu diyor ki ben sana gösteririm diyor. Bir Azrail'i pataklıyor ve kolundaki sepeti de alıyor ve sepeti sallıyor. Sepeti sallayınca o gün ölmüş olanların hepsinin ruhları uçuyor. Herkes gidip sahibini buluyor ve o gün ölenler hepsi yeniden diriliyor. Azrail de ağlayarak gidiyor Cenab-ı Allah'a. Diyor ki Şeyh Abdülkadir'in bak bana yaptığına bak ya Rabbi diyor. Cenab-ı Allah da diyor ki o çok, onun hatırı çok büyüktür. Ben ona bir şey demem diyor. Abi işte tasavvuf.
Yani Allah emir veriyor.
Ha?
Allah'ın emrine muhalefet ediyor. Diyor sen nasıl alırsın? Hepsini bir de geri gönderiyor.
O da diyor ki ben diyor çok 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 hatırlı diyor.
Allah da diyor ben ona bir şey diyemem. Yani korkuyor ondan.
Hatırı çok büyük benim yanımda diyor.